Ya bu hırsızlar bizim mahalleye dadandı memur bey. Yakalayın şu namussuzları.
Tamam. Gereğini yapacağız.
Ben toparlayabilir miyim evi?
Topla topla. Parmak izlerini aldık zaten biz.
Tamam.
Ya zaten sizin gözünüz kulağınız hiç arkada kalmasın. Ben var ya pür dikkat her şeye bakıyorum, merak etmeyin. Ben bir kere var ya hırsızı gözünden tanırım, gözünden. Bekçisiyim ben bu mahallenin ya.
Ne oldu Hamdi abi, hırsız mı yine?
He ya hiç sorma. Dadandı yine namussuzlar ya.
Bu ne ya, bir yakalanmadı gitti, her gün başka eve giriyor.
Ya siz hiç merak etmeyin. Ama bak benim gözüm kulağım nasıl açıksa sizin de öyle gözünüz kulağınız açık olsun ha. Böyle hırsız, uğursuz, tipsiz bir adam görürseniz hemen bana haber verin, ben gerekeni yaparım.
Tamam, haber veririz Hamdi abi.
Tamam.
Ya biz de gidip bizim eve bakalım. Ya hırsız girip yiyeceklerimizi yediyse? Hadi yürüyün.
Ya senden hala yemek hırsızı mı var be?
<laughs> Aynen.
Birazcık tedbirli davranın kardeşim siz de. Her şeyi devletten beklemeyin ya. Kapınızı bacanızı güzelce kapatın ya.
Daha de.
Haydi haydi.
Çikolataların olduğu dolabı kilitlediniz mi?
Dedik dedik, tamam mı Musti?
Tamamdır ya, kimse giremez.
Bir dakika, şu adamı gördünüz mü? Bu adamı sabah da gördüm. Bizim mahalleden değil.
Ben de dün gece gördüm. Bir evi gözetliyordu ha.
Yine gözetliyor.
Bu adam bizim mahallede dadan hırsız olmasın?
Olabilir kanka.
Aa gidelim, takip edelim.
Bence de.
Siz gidin, ben gelemeyeceğim.
Ne oldu ya?
Ya annem temizliğe gitti. Kardeşim de evde tek başına hastalandı. Onu evde tek başına bırakamam.
Hayda, daha yeni iyileşmedi mi?
Ya bilmiyorum ki, tekrar hastalandı.
İyi tamam, geçmiş olsun. Sen git. Biz işimiz bittiği zaman uğrarız. Hem kardeşini de görmüş oluruz.
Tamam kardeşim, dikkatli olun.
Eyvallah.
Buyurun. Güle güle. Güle güle. Ne o delikanlı? Yine kardeşin oyuncak mı alacaksın?
Evet ya. Hasta işte. Oyuncak alınca seviniyor. Bunu alayım bu sefer. Ne kadar bu?
Bu sana 2 liraya olur.
Sabahtan beri mahallede dolaşıyor.
Evet, kesin bir şey var bu adamda.
Ben bir Hamdi abiyle konuşayım. Sakın adamı kaçırmayın gözünüzden.
Tamam, merak etme.
Hamdi abi! Hamdi abi gel gel! Hamdi abi!
He, ne oldu oğlum?
Ah, hırsızı bulduk galiba.
Ne? Ne hesabı yok? Nerede lan?
Hadi gel ben hadi.
Ha. Çabuk çabuk hadi.
Şey şüpheli bu. Gördünüz mü?
He gördüm gördüm.
Ne duruyorsun, gidip yakalasana.
He, bak şimdi adam nasıl yakalanırmış gör. Yakaladım seni, kımıldama.
Ya kardeşim ne yapıyorsun?
Kımıldama, kımıldama.
Ya dur kardeşim ne yapıyorsun?
Kımıldama. Lan kanun namına teslim ol. Teslim ol kanun namına.
Ya niye ki şimdi ne oldu? Yahu bırak şimdi kanunu manunu.
Teslim ol. He, sen bir de kanun adamının silahını itersin. Şimdi yandın vay haline.
Ya dur kardeşim bırak.
Hamdi abi bağlasana.
Ha, kelepçe. Gel buraya.
Ya kardeşim bak dinlemiyorsun.
Şimdi tamam. Ben ne dinleyeceğim? Yürü. Bana bak. Susma hakkını kullanabilirsin. Şimdi sen yürü karakola. Derdin artık orada komiserime anlatırsın.
Yahu iyi de niye götürüyorsun şimdi beni ha?
Yürü.
Sonunda işe yaradı ya. Kesin hırsız bu adam.
Hayır.